Bu videoda DeWalt on dört nokta dört volt üç amper bataryasının tamirini yapacağım. Pilleri değişmeyecek. Piller sağlam. Sadece Salih abim, e, buradaki telleri birbirine değdirmiş. Balans tellerini. Artık neden dolayı değdirmişti hatırlamıyorum. Galiba kopmuştu aynen. E, artıyı da ayırdım ki buradan hani B M S'de güç kalmasın, birbirine değerse hani B M S bozulmasın diye. E, şimdi kabloları bir bir yerine çekeceğim. Zaten ezberimde var benim bu kabloların yerleri. Daha önceden yaptığım bu bataryadan çok. Bu kablolardan şimdi ince diye laf edenler olur. Yük geçmiyor. Sadece şarj kabloları bunlar. Ee, onun için ince olmasında bir problem yok. Zaten artı ile eksi kablosu yeterince kalın. Salih abi sen de bir daha bataryanı kendin yapmaya kalkma. <laughs> Burada da motoru çalıştırıyorum. Bu videom da böyleydi arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.